İyi değil. Niye? Müslüman olduğumuzu söylüyoruz. Sokaklara bakıyorsunuz. Vallahi ben samimi söylüyorum. Ben büyük annemi, yani annemin annesini, babamın annesini, biz nene deriz, bilmem siz ne dersiniz, nene. Nenemi ben, öz nenemi, yani annemin de annesini, babamın da annesinin vallahi burnunu görmemişim. Burnunu kimseye göstermezdi. Aradan 50 sene bile geçmemiş. Nasıl oldu da burnunu göstermeyen, burnunu göstermekten haya eden bir milletin kızları şimdi göbek çukurunu caddede gösterip geziyor. Göbeğini gösteriyor ya. Çıldıracağım vallahi. Burnunu göstermekten haya eden bir milletin çocuklarına bakın. 18 yaşındaki bir kız göbeğini açıkta bırakmış dolaşıyor caddede. İnsan kocasına kadar, kocasına bile bu kadar cömertçe soyunamaz. Yatak odasında bu kadar cömertçe soyunulmazken bakın şu caddelerin haline, utanmıyor musunuz? Nasıl Allah'ın huzuruna gidecek bu kızların babaları? Nasıl Allah'ın huzuruna gidecek bu kızların kocaları, bu karıların kocaları? Ne olacak halimiz Müslümanlar? Hani Müslüman olmasak tamam, Hristiyan ne yaparsa yapsın. Açıyoruz da bak Kur'an-ı Kerim önümüzde, Nur suresini açıyoruz, pat diye karşımıza çıkıyor. Kullil müminati, bakın, mümin olan, Müslüman olan hanımlara söyle ve devam ediyor. Uzun hepiniz. Nur suresi 31. Tepeden tırnağa örtünsünler, başlarını, saçlarını, boğazlarını, boyunlarını, kulaklarını, küpelerini sayıyor Kur'an madde madde, göstermesinler. İlla li bu'uletihinne, ancak kocalarına göstersinler. Ayet açık. Kur'an olmasa benim ne hakkım varsa bir şey söylemeye? Hem Müslüman olduğunuzu söyleyeceksiniz, hem en sapık bir Hristiyandan daha çıplak dolaşacaksınız. Adama gülerler. İkisi bir arada gitmez mümkün değil. İlmi hal olmadan ilmi halimizi, içinde bulunduğumuz hali, haleti ruhiyeyi, haleti maddiyeyi, haleti maneviyeyi anlamadan, dinlemeden ölmeyin. Cenab-ı Hak ve la temutunne illa ve entüm müslimun. Müslüman kimliğiyle, Müslüman karakteriyle, Müslüman inancıyla, Müslüman ahlakıyla gelin. Gavur ahlakıyla gelmeyin. Nereye varacak?
Değerli Müslümanlar, Allahu Teala millet olarak tekrar İslam'ın heyecanını yüreğinde hissetmeye bizi muvaffak eylesin. Bakın bütün dünya sapıklığa gidiyor. Bütün dünya uyuşturucunun kıskacı altında. Bütün dünya şehvet bataklığının kıyısında. Bütün dünya silahlanıyor. Bütün dünya nereye gittiğini bilmediği istikamete gidiyor. Dünyadaki insanların hiçbir ülkesinde huzur yok, barış yok, mutluluk yok. Nereye gidiyor dünya? Müslümanlar yeniden uyanmazsa, İslam'ın rengiyle boyanmazsa, İslami şuurla hayata atılmazsa hem kendisi hem de dünya vallahi felakete gidiyor. Cenab-ı Hak cümlemizi tekrar yeniden ilel İslami min cedidin dediği gibi yeniden İslam'a, yeniden İslami değerlere, yeniden İslami hükümlere, yeniden İslami hayata dönüşümüzü Rabbim nasip eylesin. Kardeş.